Yayınımızın son bölümünde sevgili Mirza Bebek'e ayırmak istedik. E, bu anlamda hemen sevgili Ayşegül'ü yayına alayım. O da burada bekliyor bizi. Sanırım gayet iyi. Değil mi? Merhaba Ayşegül.
Merhabalar, merhabalar. Çok teşekkür ederim.
Şimdi biz telefonla konuştuk, o yüzden müsaade edersen Ayşegül diyeceğim. Çünkü e, çok bizim için kıymetli bir konu.
Tabii ki.
Sevgili Mirza ile alakalı. Ben tanımıyorum Mirza'yı ama bana ulaştı e, Pınar, Pınar değil mi? Pınar ulaştı bana.
Evet, evet, Pınar.
Konuyla alakalı bilgiyi aktarınca e, dedim hemen sizi canlı yayına alalım ki biz de kendimize düşen görevi yerine getirelim. E, siz e, gönüllü olarak e, sevgili Mirza Bebek'e destek olmaya çalışıyorsunuz.
Çok sağ olun.
Ama e, biraz bahseder misin? Neler yapıyorsunuz? Mirza'nın e, Mirza'dan bahseder misin? Şu anki sağlık durumundan bahseder misin öncelikle?
Hemen, eee, öncelikle herkese merhabalar. Eee, ben Ayşegül, Mirza'nın gönül elçisiyim. Öyle, eee, bahsediyoruz, öyle tanımlıyoruz kendimizi. Ben öncelikle size çok teşekkür ederim Aykut Bey. Eee, kırmadınız, tek bir telefonumuzla, tek bir ricamızla, eee, bize el verdiniz, destek oldunuz. Başlangıçta bir teşekkür edeyim Mirza adına ve tüm Mirza gönüllüleri adına. Eee, Mirza Ordulu bir bebek. Eee, henüz on aylık bir bebek. S M A tip bir ölümcül kas hastası bir bebek. Eee, Mirza henüz iki buçuk aylıkken bu teşhis kondu ve iki buçuk aylıktan bu yana da bu hastalıkla mücadele veriyor. Eee, kendisi Ordu'da tabii bu hastalıkla ilgili bir tedaviye ulaşamadı. Elbette ki bu hastalığın tedavisi belli noktalarda ne yazık ki gerçekleştirilebiliyor.
Hı hı.
Eee, tedavisi de demeyeceğim ama sadece önlemler amaçlı. Çünkü bu çocuklar, e, nefes almakta, yutkunmakta ve, e, daha genel anlamıyla yaşamakta zorlanıyorlar ve, e, onlara bazı durumlarda, bazı anlarda acil müdahaleler gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de, e, büyük şehirlerde olmanız gerekiyor. Mirza şu anda annesi ve bir tane daha erkek kardeşi var, abisi var. Onunla birlikte Ankara'da, e, yaşıyor. Şu anda evde bir, e, bakıma muhtaç bir şekilde yaşıyor. Annesi bakıyor ona. E, cihazlara bağlı yaşıyor Mirza. E, Mirza'nın trakesi açık, yani boğazındaki bir borudan, hortumdan nefes alıyor. Burnundaki hortumlardan beslenmeye çalışıyor. Annesi tüm bakımını üstlenmiş durumda.
Hı hı.
Olası bir durumda müdahale edilebilmesi adına Ankara'dalar. Ee, Mirza Ankara Şehir Hastanesi'nde yaklaşık iki ay kadar yoğun bakımda kaldı. Ee, ve zorlu bir yoğun bakım süreci geçirdi. Onun ardından annesine, e, böyle bir bebeğe nasıl bakılabileceğinin eğitimi verildikten sonra evde, e, bakımına devam ediliyor. Cihazlara bağlı olarak yaşıyor. E, her geçen gün o cihazlar onun vücudunu, bedenini, e, yormaya, devam ediyor. Bu bebeklerin dayanması için, e, bu bebeklerin bu hastalıkla mücadele edebilmesi için de bir ilaca ihtiyaçları var ve dünyada bu ilaç var Aykut, Aykut Bey.
Hı.
Türkiye'de yok. Türkiye'ye ne yazık ki getirmiyorlar. Bu çocukları bu acılarından, bu dertlerinden kurtarmıyorlar. Türkiye'deki hiçbir S M A hastası bebek bu tedaviye şu an ulaşamıyor. Ee, Türkiye'de yapılan...
Şöyle, oraya gideceğim, özellikle birazcık böleyim çünkü sen çok aşinasın, bu konuya hakimiyetin çok belli. Ben kademe kademe bir şeyler sormak istiyorum müsaade edersen, hem de burada takipçiler açısından da faydalı olacağını düşünüyorum.
Tabii tabii, çok iyi olur.
Önce şeyi sorayım. Bu S M S ile alakalı bir elli iki altmış var. O geçerli devam ediyor mu? Bana bir görsel geldi ama Mirza yaz elli iki altmışa gönder gibi bir o var mı? Devam ediyor mu?
Tabii tabii, evet. Hemen ondan bahsedeyim.
Onu, onu şöyle yapacağım.
Aynen öyle. Mirza yazıp, e,
Şu anlamda şöyle altında koyayım diyorum.
alta yazacaksın.
Bu doğru değil mi?
Ay, çok teşekkür ederiz.
Tamam, süper. Tamam. Şimdi normalde e, evet.
Doğru doğru. Mirza yazıp elli iki altmışa gönderdiklerinde bir S M S on T L ve şunu da belirtelim.
Evet.
Tüm operatörlerden şu an gönderebilirler ve hiçbir kesinti olmuyor. Yani on T L'nin haricinde sizden başka hiçbir meblağ, hiçbir ücret alınmıyor ve bu para Mirza'nın hesabına da direkt aktarılıyor. Ee, bizim hemen ertesi gün Mirza'ya açtığımız hesaplarda biz S M S'lerin bedelini alabiliyoruz.
Evet.
Ee,
Şöyle, normalde şimdi e, sevgili Ayşegül Ordu'da, e, şimdi diyeceksiniz ki nasıl ulaştınız siz Ordu vesaire. Bir sevgili Pınar İnce Göktaş aradı beni. Daha doğrusu çok sevgili Murat Çınar arkadaşım ulaştı. Dedi ki böyle bir çalışma var, hani ne yapabiliriz bununla alakalı. Ben de Pınar'a e, ulaştım. Daha doğrusu o beni aradı. O kadar e, yüksek gönüllü ki bu e, Mirza'nın gönüllüleri diyeyim, yani gönüllü elçileri diyeyim. E, biz de birçok sosyal sorumluluk projesi gerçekleştiriyoruz. Burada geçen yılda e, Karadeniz Ereğli Rotary Kulübü ile birlikte yine S M A tip bir ile alakalı bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirmiştik. Yine orada çok güzel insanlarla beraber e, faydalı olmaya çalışmıştık. Pınar'a da şunu söyledim, lütfen gelip bunu anlatır mısın diye. O da dedi ki ben hani çalışıyorum bu konuda, sevgili Ayşegül daha yetkin. E, dedim ki peki Ereğli'de ne yapıyorsunuz? Şimdi biz e, şunu biliyoruz, e, Mirza'nın durumu gibi Türkiye'de çok hasta var ve e, bu, bu tarz projeleri yaptıkça, biz anlattıkça, paylaştıkça insanların farkındalığı artıyor.
evet.
Bazen bu konuda çok sıkılanlar da duyuyorum. Yani evet, bu konuda çünkü herkes bir arayış içerisinde. E, siz e, ailesiyle birlikte, bildiğim kadarıyla babası da e, sosyal medya hesabından canlı yayınlar gerçekleştiriyor.
Evet.
Türkiye'nin her noktasında siz böyle gönüllüler bulmaya çalışıyorsunuz ve yani elli lira da olsa, yüz lira da olsa, e, oradaki bir organizasyonla birlikte toplanan para da olsa, bir şirketin katkısı da olsa belli bir rakama ulaşmaya çalışıyorsunuz. Normalde şu an Mirza'nın tedavisi için ne kadar bir ücrete ihtiyaç var ve şu anki durum ne? Bundan da bilgi verir misin rica etsem?
Şimdi şöyle, e, bu hasta çocuklara yurt dışındaki hastaneler bir teklif veriyorlar ve siz o teklif doğrultusunda hareket edebiliyorsunuz.
Hı
Mirza trakeli bir bebek olduğu için her hastane kabul etmiyor. Şu anda bizi Almanya'da Gießen Üniversitesi kabul etti ve bir teklif verdi. Toplam iki milyon üç yüz kırk iki bin euroya ihtiyacımız var, e, bu anlamda. Biz bu paranın, e, bir milyon yetmiş yedi binini topladık. Yani kampanyamızı yüzde yüzlük bir dilimden hesaplarsanız yüzde kırk altısını toparlayabildik. E, geri kalan miktarı toparlayabilmek adına şu anda kampanyalarımız devam ediyor.
hı.
Sizin de söylediğiniz gibi, e, Türkiye'nin çeşitli illerinde, e, gönül elçisi arkadaşlarımız var. E, kurumlarla, kuruluşlarla irtibatlara geçmeye çalışıyoruz. Standlar açıyoruz, kermesler açıyoruz, yardım konserleri yapıyoruz. Ee, az önce söylediğiniz gibi bir liradan on liraya, on liradan yüz liraya kadar, e, her bir kuruşa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Damlaya damlaya göl oluyor. Bu anlamda Ereğli'de de sevgili Pınar benim kuzenim sağ olsun, e, canla başla çalışıyor. E, Ereğli'de, e, Alaplı'da çeşitli yerlere bizler buradan ona kumbaralar gönderdik. Kumbaralar, e, bıraktık iş yerlerine.
Hı hı.
O iş yerlerinde insanlar gördükçe, Mirza'yı, e, tanıdıkça, afişlere baktıkça yardımlar toplayabiliriz diye. Ama onun haricinde elbette ki, e, Ereğli'deki gönüllü dostlarımızla bir araya gelmek ve çok daha büyük organizasyonlar da yapmak isteriz. Buradan da, e, seslenmiş olalım, öyle söyleyelim.
Lütfen. Hı hı hı.
E, biz, bizleri şu an izleyen esnaf arkadaşlarımız, esnaf dostlarımız varsa Pınar'a ya da bize, Mi-, e, Mirza'nın Instagram adresi, e, Help for Mirza. Oradan ulaşabilirlerse biz buradan, Ordu'dan onlara kumbaralar, afişler gönderebiliriz. E, kendi sattığımız ürünler var.
Hı hı.
E, Mirza'nın Umut Dükkanı diye. Oradan istedikleri ürünler olursa satmaları için kermes vesaire düzenleyebiliriz derseniz, e, onları gönderebiliriz. Yani biz buradan teknik anlamda ve, e, manevi anlamda tüm desteği sağlarız. E, o yüzden şimdilik, e, Ereğli'de, e, birkaç noktada var. Alaplı'da belli noktalarda var. Bir on on beşe yakın kumbaramız şu an, e, sizin, e, şehrinizde, e, Mirza için yardım topluyor. E, onun haricinde de başka şu an için orada bir şeyimiz yok.
Bu Instagram hesabı doğru mu sizin şu an paylaşmış olduğunuz sistem? Yani Help for Me.
Help for Mirza.
Okay.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Tamam.
Bizim, evet.
Şimdi şöyle, e, no, normalde şunu sor, sormuştum ben e, Pınar'la konuşurken de. Genelde sivil toplum kuruluşları bu tarz yardım çalışmaları yaparken, kumbaralar koyarken ya da hesap açarken izinler alması gerekiyor. Bu konuda ciddi sıkıntılar var. Bu konuda ciddi bir e, kaymakamlık ya da valilik tarafından e, sorun olabiliyor. Bu konuda da gerekli izinler alınmış durumda değil mi?
Hiçbir sıkıntımız yok. Kampanyamız valilik onaylı. Sizin bu paraları toplayabilmeniz için, hatta bir hesap dahi açabilmeniz için valilikten, yaşadığınız şehrin valiliğinden bir izniniz olması gerekiyor. Ordu Valiliği bu anlamda sağ olsun bize destek oldular ve bizim valilik iznimiz var. Bu da demek oluyor ki biz Türkiye'nin hatta yurt dışında dahi her yerde Mirza'ya yardım toplayabiliriz. Fakat burada bir parantez açalım. Yasal yollarla, yani bizim kendi gönderdiğimiz kumbaralar, kendi gönderdiğimiz afişler ve bizim Help for Mirza sayfamızdan I B A N'ları kontrol ederek yapsınlar. Daha bugün başımıza gelen bir olay, bizim adımıza açılan bir Instagram hesabı, oradan paylaşılan farklı bir I B A N'la Mirza'ya yardım topluyorlar. B-, Biz, e, kapı kapı dolaşanlar vesaire, bizim böyle asla bir şeyimiz yok. E, bu konuda da böyle belki duyurduğumuzda ne yazık ki fırsatçılar olacaktır. E, lütfen bunu teyit edin. Sayfasından bakın. E, halası Banu Coşkuner adına tek hesabımız. Bu ismin dışında herhangi bir hesaba asla para yatırmayın. Kapı kapı kimse dolaşmaz. Bunu Ereğli'de de kimse yapmaz. Bunu Türkiye'nin hiçbir yerinde bu çocuklara yardımı biz böyle toplamıyoruz. Bizler kampanyalar düzenliyoruz. Bizler kumbaralar bırakıyoruz ki kumbaralarımız da yine valilik onaylı. Üzerinde babamızın ismi, numarası yazılı kumbaralar. Kumbaraları teslim alıp tutanaklar eşliğinde açıyoruz kumbaralarımızı. O yüzden, e, lütfen Ereğli için Pınar'a, Pınar'la iletişime geçmeden ya da bizimle iletişime geçmeden de herhangi bir yerden kumbarayı teslim almayın, e, ya da teslim etmeyin bilmediğiniz hiç kimseye. Bunlar da çok önemli konular. Ne yazık ki, e, bizi üzen konular. Küçücük bir bebeğin yaşamı üzerinden, e, ne yazık ki para kazanmaya çalışan insanlar da var. O yüzden onu uyarmış olayım ben buradan.
Aslında yani söylediğin şeyde ben şimdi bir yandan düşünüyorum. Yani bunu suistimal etmek isteyen zihniyet başka bir hikaye ama yani devletin buna müsaade ediyor olması da ben hani çok e, çok üzülüyorum. Çünkü gerçekten başka çaremiz olmadığı için bu tarz yöntemlere başvurmak zorunda kalıyoruz. Sosyal medya üzerinden kampanyalar yapmak zorunda kalıyoruz. E, e, ihtiyacımız olan parayı e, gönüllülerden, duyarlı insanlardan toplamaya çalışıyoruz. Devlet buna gerçekten sistematik olarak müdahale etmiş olsa zaten buna ihtiyaç kalmayacak galiba, değil mi?
Evet.
Türkiye'deki durum ne şu an? Hani az önce bahsettiğim kısaca ama şimdi ona gelelim istersen.
Hiç ihtiyaç kalmayacak.
Ne, şu an Türkiye'de S M A tip bir hastalarına e, az önce bahsettiğim beş aylıkken galiba e, devletin destek olduğu bir ilaçta erişim oldu galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum ama bize o süreci anlatır mısın? Devlet destek oluyor mu hastalara?
Tabii tabii hemen. Hemen şöyle, e, Türkiye'de Spinraza ilacı var. Yani, e, onaylanan S M hastalarına kullanılan Spinraza diye bir ilaç var.
Ve, e, çocuklar bu ilaçları, e, dördüncü dozuna kadar, e, devletten, e, temin edebiliyorlar. Hastanelerde uygulanıyor. Fakat bu ilaç bu çocukları iyileştirmiyor Aykut Bey. Yani bu ilerleyen bir hastalık ve kimi çocukta çok hızlı ilerliyor, kimi çocukta daha yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Spinraza da bu ile, bu hastalığın bu vücuttaki ilerleyişini, yani ne diyebilirim, yavaşlatıyor diyebilirim. Belki doğru tanım olmayacak ama, e, sanırım anlatabildim. Bu noktada bu çocuğun, e, nefes al-, e, yutkunma yetisini kaybetmesi, vücut tüm kaslarını kullanabilme yetisini kaybetmesine engel olmuyor. Yani, e, çocuk üç ayda o noktaya gelecekti, işte dört ay yapıyor gibi diyebilirim. Ve ne yazık ki bu çocukların bu ilacı beşinci dozunu almak noktasındaki sıkıntıları da devletin sağladığı kriterler var size verdiği. Eğer çocuğunuz bu kriterleri geçerse beşinci doz Spinraza'yı alabiliyorsunuz. Örneğin Mirza, e, bu kriteri şu anda sağlayamıyor.
Hı hı.
E, kriterin en başında gelen nokta şu, fizik tedaviler vesairelerle ilgili istediği kriterlerin dışında. E, Mirza trakeli bir bebek, borular olmadan nefes alamıyor. Diyor ki, e, çocuğunuz dört saat boyunca bu cihazsız yaşayabiliyorsa bu ilacı veriyorum diyor. Buradaki mesajı sanırım herkes anladı. Bizim çocuğumuz dört saat bu cihaz olmadan yaşayamıyor ne yazık ki. Sadece kırk dakika cihaz olmadan durabiliyor. O yüzden şu anda beşinci doz Spinraza'sını alamıyor. Yani bu demek oluyor ki biz bu kampanyayı, e, yapmak zorundayız. Biz bu çocuğu, e, yurt dışındaki bu dünyanın en pahalı ilacına ulaştırmak zorundayız. Çünkü eğer ona ulaştıramazsak bu çocuk Türkiye'deki bu ilacı da alamayacak ve kaderine terk edilecek.
Tamam.
Yani devletin kaderine terk ettiği bir çocuğu, e, biz kaderine terk etmeyeceğiz. Ben bunun, e, bütün insanların vicdanıyla, e, kaç tane çocuğu gönderdik, sıra Mirza'da diye düşünüyorum. Mirza için de yapabiliriz. Yapamayacağımız bir şey değil. E, biz bunu hesaplıyoruz ve, e, yüz yirmi beş bin kişiyle başladık iki gün önce. yüz yirmi beş bin kişi yüz T L gönderirse bu çocuk tedavisine gidiyor Aykut Bey. Bu kadar. Yani yüz yirmi beş bin kişi bizim, e, Ordu, Altınordu merkezde yaşayan insanların yarı nüfus. Yani birbirimizi tamamlayarak da gidebiliriz. Yani olmayan on lira verir, olan onun doksanını tamamlar, bir yüz lira yapar. Bu kadar paralara talibiz. Bu kadar, e, kimisi için cüzi olan, kimisi için günlük, e, Ne yazık ki fuzuli olarak harcadığı paralara bir çocuğun yaşaması için bizler talibiz ve bu anlamda elimizden geleni yapıyoruz her gün Mirza için. Günün standlardayız. Babası burada, kampanyayı birlikte yürütüyoruz. Günün standlarda, e, elimizde bebek yelekleri, elimizde el işi ürünler satıyoruz, e, yardım topluyoruz. Akşamları da Mirza'nın canlı yayınından, e, ulaşabildiğimiz isimlerle birlikte yayınlar yapıyoruz. Zaman zaman ünlü isimler oluyor, zaman zaman çeşitli meslek gruplarından, zaman zaman da kendi kendimize, eşimizle, dostumuzla Mirza'ya destek olmaya çalışıyoruz. E, ben bir istek daha, Mirza'nın sayfasını da takip edip, e, onun, e, ulaşılabilirlik sayısını izleyenlerimiz artırabilirse, e, o anlamda da çok, e, teşekkür ederim. E, memnun olurum.
Hı hı.
Çünkü sosyal medyanın gücüne inanamazsınız diyeceğim ama zaten şu an böyle bir platformda yayın yapıyoruz. E, yani ben bir çocuğun hayatının buradan kurtulabileceğini aklımın ucuna getirmezdim bu işe girmeden önce.
Evet.
Ama nerelere ve nerelere ulaşıyoruz? Ee, çok hikaye biriktiriyoruz, çok anı biriktiriyoruz Mirza ile birlikte. Bize büyük bir yaşam öğretisi. Ee, ben bunu herkesin tatmasını isterim. Açıkçası belki bu yayına gelerek pek çok insana bu anlamda vesile olabilirim. Bu dünyanın en güzel duygusu, öyle söyleyebilirim size. Ee, bunu yaşamak için de elinizi uzatmanız gerekiyor. Oturduğunuz yerden olmuyor. Ee, dilerseniz maddi, dilerseniz manevi, dilerseniz de sosyal medya üzerinden bir bebeğe umut olabilirsiniz. İnanın bu kadar basit.
E, verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim. Şunu da eklemek istiyorum özellikle. E, Pınar'a da aynı şeyi söylemiştim. Bu tarz çalışmalarla alakalı görev alanlar, gerçekten gönüllülükle destek olan kişilere bu tür görevler yapabildikleri için e, geliyor. Ben hep ona inanırım ve gerçekten herkese de nasip olmaz bu işler. Yani gerçekten bu birisine yardımcı olmak, birisinin e, evine yardımcı olmak, sağlığına kavuşmasını sağlamak çok kıymetli bir şey.
Kesinlikle.
E, sadece sıkıntı şu, ben de burada sivil toplum kuruluşlarında aktif görev alan birisiyim. İnsanlarımız, toplumda yaşayan insanlar birbirlerine yardım etme duygusunu böyle e, defaten çok hızlı bir şekilde kaybetmeye başladılar. E, günlük telaşlarımız içerisinde e, bu e, bize oluşturulan suni duvarlardan dolayı pek birbirimizi göremiyoruz bile.
Maalesef.
E, görsek de çok duyarsızlaşmaya başladık ama herkesin içerisinde çok çok inanılmaz bir kuvvet var.
Evet.
E, sadece onu ortaya çıkaracak önemli e, projeler, önemli destekçilere ihtiyacımız var. Senin şu an orada oturduğun yerden sadece on dakikalık bir canlı yayına bağlanman bile e, ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. E, sevgili Pınar'a da söyledim. O bana ulaşmasaydı ben sana ulaşamazdım. Biz Mirza'yı buradan duyurma imkanımız olmazdı. Biz de nacizane bu yayın organımızdan bunu paylaşacağız.
Kesinlikle.
E, bunun e, montajlanmış halinde sizle paylaşacağız. Diğer sosyal medya hesaplarımızda da paylaşacağız.
Çok teşekkür ederim.
E, başka bir programda da elimizden geldiğince destek olmaya çalışırız. Onu ayrıca konuşuruz. Ne yapabiliriz ben de biraz düşüneyim.
Çok teşekkür ederim.
Belki bir nebze olsun daha fazla faydamız dokunabilir. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim sevgili
Olmaz mı? Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Size ve sizin nezdinizde sizi izleyen, takip eden herkese de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eee, iyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Teş- çok teşekkür ederim. Sizler de öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili Ayşegül. Evet, e, sevgili Ayşegül'e bağlandık ve bize Mirza ile alakalı bilgileri sundu. E, S M A tip bir e, hastalığıyla şu an mücadele ediyor sevgili Mirza Bebek ve biz de kendi yayın organımızdan, e, canlı yayınımızdan bu konuyla alakalı bilgiler aldık sevgili Ayşegül'den.